Arkadaşlar sonunda işlerimi bitirdim, geldim. Anneciğim ne yapıyorsun?
Anne ben de baba çok güzel oyun kurdum. Lola terseyi gösteriyor. La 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 la.
Ya sen Lola'yla Chelsea'yi mi yüzdürüyorsun?
La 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 la.
Ya benim kızım kendi kendine oyun kurmuş arkadaşlar.
<laughs> Çünkü beklemekten ne düşündün anne?
Çok da güzel oyun kurmuş. Ben ne düşündüm biliyor musun? Ben arkadaşlar inanılmaz bir fikir düşündüm. Duru dinliyor musun beni?
Dinliyorum.
Arkadaşlar Lola ile Chelsea'yi yüzdürüyor ya Duru. Ben de diyorum ki Lola ve Chelsea neden renkli havuzda yüzmesin?
Anne, çok iyi bir fikir. Tanımadın.
Ya ya bana sarılmaya gelmiş Duru. Arkadaşlar Lola ve Chelsea'ye çok güzel renkli havuzlar yapacağız. Yapalım mı?
<laughs> Yapalım.
Evet. O zaman ne yapmamız lazım?
Ay, ne yapıyorsunuz?
Minki, kıyafetin nerede senin?
<laughs> Benim dolabımda getirmek istemedim, getirmedim.
Ama olmaz ki öyle kıyafetsiz, çok ayıp.
Tamam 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 tamam.
Çok ayıp. Hemen gardıroptan al bakalım kıyafetini. Gardıropta asılı, gördün mü? Duru'cum onu giydiririz şimdi. Minki'ye sor bakalım. Ee, renkli havuza girmek ister mi?
Renkli havuza değmeyeceğim ben. Çünkü dine havuza değdim ben. Ata bineceğim. Ata ata karavanla şaka yaptım. Karavanla des evime gideceğim anne.
Ya sen karavana gideceksin demek ki. Karavanla gezmeyi çok seviyor Minki arkadaşlar. O zaman biz iyi tamam biz Lola ve e, Chelsea ile devam edeceğiz.
Hayır evime evime.
Lola'nın Barbie evinde Duru oyun oynuyordu.
Evet.
Ondan sonra baktım ki şu küçük havuzda bebeklerini yüzdürüyor. Ya ben kızımı küçük havuzda bebeklerini yüzdürür müyüm ya? Şimdi gideceğim ona renkli bir havuz hazırlayacağım. Hatta beraber hazırlayalım mı?
Tamam.
Hazırlayalım. Arkadaşlar renkli havuzu hazırlamadan önce ne yapacağız?
Videolarımızı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir bildirimi açmayı niye önemli size söyleyeceğim. Çünkü Dila diyor çektiğimizde sesi tık tık diyor çıkıyorum siz. Siz isteyin diye bildirimi açmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar bildirimleri açın ki biz şimdi her gün düzenli olarak video paylaşıyoruz ya, hem de günde üç tane, bir, iki, üç.
Anne tutar mıyım?
Evet, günde üç tane video paylaşıyoruz ve biz video paylaştıkça ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi anne. Hadi anne başlayalım. Dolaba tersi kahve etmeden. İki havuz.
Yok canım, onlar niye kavga etsin?
İki havuz. İki havuz asılayalım mı anne?
İki havuz mu hazırlayalım? O zaman siz bizim kanalımıza abone olurken biz de gidelim iki tane renkli havuz hazırlayalım. Renkleri de size sürpriz olsun. Ya da hep beraber mi hazırlayalım?
Hep beraber.
Hep beraber hazırlayalım. O zaman marş marş mutfağa. Hadi bakalım.
Bak bak.
Marş marş.
Dadadam, gıda boyalarımız, suyumuz. Şuraya su koydum arkadaşlar ben, belki gerekir falan diye. Şurada da boş kasemiz var ve bu da Duru'nun mutluluğu.
<laughs> Anne ben pembe yapacağım suyu.
Pembe mi istiyorsun? Dur dur açma hemen. Niye açıyorsun? Bir gösterelim hangi renklerimiz var.
Açacağım. Açacağım.
Arkadaşlar çok sabırsız her zamanki gibi. Burada pembe renk bir gıda boyamız var.
Luku luku luku.
Burada mavi gıda boyamız var. Burada sarı gıda boyamız var. Bu neymiş? Bunu hiç hatırlamıyorum.
Beyaz.
Aa, bu da sarıymış. İki tane sarımız var. O zaman sen hangi renk istiyorsun anneciğim?
La Ben pembe.
Pembe. Ama şöyle bir şey var. Ellerini şu an gıda boyasını sürme. Arkadaşlar ben aynı zamanda pastacıyım. Bu gıda boyalarını, evet bu gıda boyalarını çok böyle elimizde kaldığı zaman rengi çok zor çıkıyor elimizden.
Pasta mı?
Şimdi Duru'cum, hangi kase senin?
Bu.
O mu senin? Bakın dolu olanı seçti direkt, gördün mü? Arkadaşlar önce Duru'nun renkli havuzunu hazırlayacağız.
Hmm.
Dur dur dur.
Ana bak ne yapıyorum. Ana bak ne yapıyorum.
Direkt böyle açtık, neyse.
Ana bak ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Huu, suya üflüyorsun. Dur şimdi. Anneciğim müsaade et biraz.
Ya!
Aa, sakın elini sürme şimdi, dur. Bu kadar yeter bence. Arkadaşlar bakar mısınız? Nasıl oldu bir anda?
Anne yapmıyor.
Dur dur dur. Ay Duru çok koyu olacak.
Koyun koyun.
Bunu bir güzel karıştıracağız şimdi. Hemen karıştıralım. Karıştır bakalım Duru. Güzel karıştır. Bence rengi gayet güzel oldu. Daha gıda boyası koymaya gerek yok. Çek bakalım elini. Bakın rengi böyle. Şimdi renkli havuzu görünce kızlar çıldıracak. Şimdi bu da benim. Benimki ne renk olsun?
<laughs>
Ne renk olsun benimki? Mavi mi olsun? Sarı mı olsun? Suyumuzu koyalım. Duru. Benimki ne renk olsun anneciğim?
Pembe olsun. Seninki de va ee, bu olsun.
Mavi mi? E, sarı ama o.
Sarı olsun ya.
Ama mavi daha böyle görünür sanki.
Ama benimki daha dönünür. Belli oldu ya ki.
İyi, tamam. Tamam arkadaşlar, sarı çok açık kalır gibi düşündüm.
Anne.
Ben mavi yapacağım onun için.
Hayır, hayır.
Anneciğim sen pembeyi seçtin. Benimkine lütfen karışma.
Anne. Ana bak belli oldu su.
Efendim.
Belli oldu.
Evet belli oldu. Şimdi şunu bir açalım. Çok sabırsızlanıyorum çünkü Lola ile Chelsea nasıl tepki verecek? <gasps> Acaba kızların saçları boyanır mı arkadaşlar?
Evet bunlar kulağı boyalı.
<gasps> Renkli saçları olursa kızların.
Boyalarlar.
Benimkini karıştırır mısın?
Tabii ki de.
Karıştır bakalım. Açılsın rengi. <gasps> Duru, dibinden karıştır anneciğim. Ya çok güzel. Hadi bayılacaklar şimdi. Ver bakalım kaşığı bana. Sen geç bakalım içeri. Ben de güzel kaselerimizi getireyim. Getirdik. Ay Chelsea havuzda, Lola nerede?
Siz ne getirdiniz oraya? Ya Lolacığım ne getirdik? Bak bak, renkli havuz getirdik.
Ne?
Ya Chelsea gördün mü? Renkli havuz getirdik size. İnanmıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar gördünüz mü? Ne kadar güzel renkli havuz.
Çok çabuk.
<gasps> Soktun mu anneciğim hemen onu oraya?
Hayır, kendisi değildi.
Arkadaşlar hemen Chelsea girdi. Sen bu tarafa geç o zaman Duru.
<laughs>
Ama mavi benimdi.
O benim be bebeğim değil ki.
Ha, Lola'yı mı istiyorsun sen? Sen tamam buraya gel o zaman. Zaten ben pembe havuzu istiyordum. Ay çok güzel olmuş. Duru ellerin mavi pembe oluyor.
Evet.
Aa hadi ben de havuza girmek istiyorum.
Tamam, ben üstümü çıkartayım şöyle.
Ay arkadaşlar bu kızlar mavi oldu, gördünüz mü? Aa ellerim mavi oluyor.
Ya! <laughs>
Duru. Ay Duru halıya sıçrattın hep, halıya sıçratma. <laughs> Evet.
Anne, nasıl çıkacak bu?
E, sabunlayacağız çıkacak anneciğim. Ama halıya, halıya değdirme, çok uğraşırım halıyı temizlerken.
Saçlarıma bakıyor.
Arkadaşlar gördün mü? Bakayım saçlarını. <gasps> Saçları kırmızı oluyor.
Şurada ellerimi yıkayayım ya.
Bakalım çıkıyor mu ellerimiz? Evet arkadaşlar güzel sabunlu suyla yıkarsak çıkar.
Şurada ellerimi yıkayayım ya.
Yıka bakalım. Chelsea masmavi oldun. Hemen gidip küçük bebeklerimizi de almamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen gidip küçük bebeklerimizi almamız gerekiyor. Küçük bebeklerimize göstermemiz gerekiyor renkli havuzu. Evet dur bak küçük bebekleri de getirdim.
Ne? Reklam mu? Benim kolyem çok olmuştu.
Duru bu kıpkırmızı oldu Lola ya. Baksana şeye benzedi. Hmm, Uğur Böceği kız var ya Duru, Uğur Böceği.
Bu ne yapın ya?
Uğur Böceği kıza benzedi kıpkırmızı olunca.
Dur dur dur.
Aa çok güzel oldu renkli havuz. Ay Duru her yeri ıslatıyorsun, her yeri.
Oy, şurada ellerimi yıkayayım ya.
Ay arkadaşlar bakar mısınız, halı falan her yer kıpkırmızı oldu ya. Duru hiç dikkat etmiyorsun ama.
Ne haklı bu?
Bak bak beni hiç duymuyor bile arkadaşlar.
Haklı bu, haklı bu.
Renkli havuza bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu.
Haklı bu.
Chelsea'de tek kaldı.
Aa, aa, herkes.
Biraz bunları da buraya alalım. Hı, yüzüme aa, masmavi.
Ama sende iki tane var. Sende iki tane var.
E buraya niye koydun? Al üç tane.
Hayır bu bu. Ben burada yüzmek istiyorum ya.
E niye onu almıyorsun?
Ama ben o orada yüzmek istiyorum.
İyi tamam al o zaman. Heh, al. Evet arkadaşlar orada yüzmek istiyormuş diyor.
Ve
Hadi biraz burada yüz. Aa Duru üstüne bak. Üstüne bak anneciğim, ne yaptı? <laughs>
meşguller yıkayacağız bunları.
Ya yıkayacağız da hep halıya döktün. Dur şu Barbie evini biraz geri şey yapalım.
Hı, biraz daha bu tarafa gel. Ay Duru Duru hiç dikkat etmiyorsun. Arkadaşlar şuraların haline bak, ben mahvoldum ya. Her yere döktün. Allah. Ne yapacağım artık, foşur foşur çıkartacak spreyleri falan sıkacağım.
Ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim.
Ay hiç iyi fikir olmadı sanki bu. Değil mi Duru?
Aa, en çok benimkini beğendiler. Seninkini beğenmediler.
Benimkini beğenmediler mi? E aldın bütün kızları, çocukları oraya.
Bak hep hepsi. E, biz geldik buraya.
Bak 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 nasıl yüzdürüyor. Aldı bütün bebekleri. Duru hoşuna gitti mi renkli renkli böyle? He?
Evet.
Gitti tabii. Duru umarım o ellerin çıkar. Arkadaşlar kıpkırmızı oldu Duru'nun eli. İnanmıyorum, kıpkırmızı oldu. Bir maviye sokuyor, bir kırmızıya sokuyor. Bakar mısınız ellerine? Hayır Duru, ne yapıyorsun anneciğim?
<laughs>
Dikkat etmen gerekiyor. Her yere öyle. Hayır Duru, hayır. Hayır, her yer bak ne oldu arkadaşlar, artık leke çıkartıcıyla sileceğim buraları.
Tamam. La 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 la.
<gasps> Asel Duru.
<laughs>
Arkadaşlar Asel Duru hep döktü.
Bir şey olmaz artık yıkayacağız.
İnanmıyorum. Artık yıkayacağız da böyle nasıl duracaksın? Kalk üstünü değiştirelim, hadi kalk. Arkadaşlar her yer battı. Halımızı kaldırdık, onu temizledik bir güzel, bu halımızı temizledik. Çok deterjan koktuğu için götürdüm onu buradan. Dur bakayım ellerine. Ellerine bakayım. Arkadaşlar o kadar yıkamamıza rağmen hala pembelik kaldı.
Biraz aç, biraz açıldı ama
Evet ama bakayım ellerinin üstüne, şu tırnaklarına bakayım. Döndür. Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle pembelik kaldı resmen. Yani elinizde böyle pembelik falan kalsın istiyorsanız ne yapsınlar? Oynasınlar. Ama kesinlikle halının üstünde oynamayın. Dur biz niye düşünemedik halının üstünde oynadık ya?
parkede oynayabilirdik. Niye aklımıza dönmedi?
Evet, parkenin üstüne dökülseydi hemen bezle silerdik arkadaşlar. Hiç aklımıza gelmedi. Canım çıktı halıdan lekeleri çıkartacağım diye, biliyor musunuz? Neyse artık. Sen ne yapıyorsun orada?
O bu, bu bulaşık yıkıyor.
Bulaşık mı yıkıyor? E niye Lola'nın Barbie evinden çıkarttın onları? Kağıdı falan da çıkartmışsın hep. Ay arkadaşlar valla çok eğlenceli renkli renkli oynamak.
Bu duş kapısı.
Ama işte halının, halının üstünde oynamayın, tamam mı? Balkonda oynayın, bahçede oynayın, terasta oynayın, parkenin üstünde oynayın ama halıda oynamayın.
Anneciğim. Kapıyı açar mısın?
Çıkırt, hoş geldin. <laughs> Evet arkadaşlar, velhasıl videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hemen mi?
Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar sonunda işlerimi bitirdim. Geldim anneciğim. Ne yapıyorsun?
Anne nerede?
Baba çok güzel oyun kurdum. Lola tersiye gösteriyor. Le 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 le.
Ya sen Lola ile Chelsea'yi mi yüzdürüyorsun?
Le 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 le.
Ya benim kızım kendi kendine oyun kurmuş arkadaşlar.
<laughs> Çünkü beklemekten ne düşündün anne?
Çok da güzel oyun kurmuş. Ben ne düşündüm biliyor musun? Ben arkadaşlar inanılmaz bir fikir düşündüm. Duru dinliyor musun beni?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar Lola ile Chelsea'yi yüzdürüyor ya Duru. Ben de diyorum ki Lola ve Chelsea neden renkli havuzda yüzmesin?
Anne, çok iyi bir fikir. Tanımadın.
Ya ya bana sarılmaya gelmiştir arkadaşlar. Lola ve Chelsea'ye çok güzel renkli havuzlar yapacağız. Yapalım mı?
<laughs> Yapalım.
Evet. O zaman ne yapmamız lazım?
Ay, ne yapıyorsunuz?
Minki, kıyafetin nerede senin?
<laughs> Benim de orasında getirmek istemedim, getirmedim.
Ama olmaz ki öyle kıyafetsiz, çok ayıp.
Tamam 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 tamam.
Çok ayıp. Hemen gardıroptan al bakalım kıyafetini. Gardıropta asılı, gördün mü? Duru'cum onu giydiririz şimdi. Minki'ye sor bakalım. Ee, renkli havuza girmek ister mi?
Renkli havuza değmeyeceğim ben. Çünkü dine havuza değdim ben. Ata bineceğim. Ata ata karavanla şaka yaptım. Karavanla des evime gideceğim anne.
Ya sen karavana gideceksin demek ki. Karavanla gezmeyi çok seviyor Minki arkadaşlar. O zaman biz iyi tamam biz Lola ve e, Chelsea ile devam edeceğiz.
Hayır evime evime.
Lola'nın Barbie evinde Duru oyun oynuyordu.
Evet.
Ondan sonra baktım ki şu küçük havuzda bebeklerini yüzdürüyor. Ya ben kızımı küçük havuzda bebeklerini yüzdürür müyüm ya? Şimdi gideceğim ona renkli bir havuz hazırlayacağım. Hatta beraber hazırlayalım mı?
Tamam.
Hazırlayalım. Arkadaşlar renkli havuzu hazırlamadan önce ne yapacağız?
Diyorlarımızı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir bildirim açmayı niye önemli size söyleyeceğim. Çünkü dile diyor çektiğimizde sesi tık tık diyor çekiyorum siz. Siz isteyin diye bildirimi açmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar bildirimleri açın ki biz şimdi her gün düzenli olarak video paylaşıyoruz ya, hem de günde üç tane, bir, iki, üç.
Anne tutar mıyım?
Evet, günde üç tane video paylaşıyoruz ve biz video paylaştıkça ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi anne. Hadi anne başlayalım. Dolaba tersi kahve etmeden. İki havuz.
Yok canım, onlar niye kavga etsin?
İki havuz. İki havuz asılayalım mı anne?
İki havuz mu hazırlayalım? O zaman siz bizim kanalımıza abone olurken biz de gidelim iki tane renkli havuz hazırlayalım. Renkleri de size sürpriz olsun. Ya da hep beraber mi hazırlayalım?
Hep beraber.
Hep beraber hazırlayalım. O zaman marş marş mutfağa. Hadi bakalım.
Marş marş.
Marş marş.
Dadadam, gıda boyalarımız, suyumuz. Şuraya su koydum arkadaşlar ben, belki gerekir falan diye. Şurada da boş kasemiz var ve bu da Duru'nun mutluluğu.
Anne ben pembe yapacağım suyu.
Pembe mi istiyorsun? Dur dur açma hemen. Niye açıyorsun? Bir gösterelim hangi renklerimiz var.
<laughs> Açacağım.
Arkadaşlar çok sabırsız her zamanki gibi. Burada pembe renk bir gıda boyamız var.
Luku luku luku.
Burada mavi gıda boyamız var. Burada sarı gıda boyamız var. Bu neymiş? Bunu hiç hatırlamıyorum.
Beyaz.
Aa, bu da sarıymış. İki tane sarımız var. O zaman sen hangi renk istiyorsun anneciğim?
Merhaba. Ben pembe.
Pembe. Ama şöyle bir şey var. Ellerini şu an gıda boyasını sürme. Arkadaşlar ben aynı zamanda pastacıyım. Bu gıda boyalarını, evet bu gıda boyalarını çok böyle elimizde kaldığı zaman rengi çok zor çıkıyor elimizden.
Pasta mı?
Şimdi Duru'cum, hangi kase senin?
Bu.
O mu senin? Bakın dolu olanı seçti direkt, gördün mü? Arkadaşlar önce Duru'nun renkli havuzunu hazırlayacağız.
Hmm.
Dur dur dur.
Ana bak ne yapıyorum. Ana bak ne yapıyorum.
Direkt böyle açtık, neyse.
Ana bak ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Huu, suya üflüyorsun. Dur şimdi. Anneciğim müsaade et biraz.
Ya!
Aa, sakın elini sürme şimdi, dur. Bu kadar yeter bence arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl oldu bir anda?
Anne yapmıyor.
Dur dur dur. Ay Duru çok koyu olacak.
Koyu koyu.
Bunu bir güzel karıştıracağız şimdi. Hemen karıştıralım. Karıştır bakalım Duru. Güzel karıştır. Bence rengi gayet güzel oldu. Daha gıda boyası koymaya gerek yok. Çek bakalım elini. Bakın rengi böyle. Şimdi renkli havuzu görünce kızlar çıldıracak. Şimdi bu da benim. Benimki ne renk olsun?
<laughs>
Ne renk olsun benimki? Mavi mi olsun? Sarı mı olsun? Suyumuzu koyalım. Duru. Benimki ne renk olsun anneciğim?
Pembe olsun. Seninki de va ee, bu olsun.
Mavi mi? E, sarı ama o.
Sarı olsun ya.
Ama mavi daha böyle görünür sanki.
Ama benimki daha dönünür. Belli oldu ya ki.
İyi, tamam. Tamam arkadaşlar, sarı çok açık kalır gibi düşündüm.
Anne.
Ben mavi yapacağım onun için.
Hayır, hayır.
Anneciğim sen pembeyi seçtin. Benimkine lütfen karışma.
Anne. Ana bak belli oldu su.
Efendim.
Belli oldu.
Evet belli oldu. Şimdi şunu bir açalım. Çok sabırsızlanıyorum çünkü Lola ile Chelsea nasıl tepki verecek? <gasps> Acaba kızların saçları boyanır mı arkadaşlar?
Evet bunlar kulağı boyalar da.
<gasps> Renkli saçları olursa kızların.
Boyalarlar.
Benimkini karıştırır mısın?
Tabii ki de.
Karıştır bakalım. Açılsın rengi. <gasps> Duru, dibinden karıştır anneciğim. Ya çok güzel. Hadi bayılacaklar şimdi. Ver bakalım kaşığı bana. Sen geç bakalım içeri. Ben de güzel kaselerimizi getireyim. Getirdik. Ay Chelsea havuzda, Lola nerede? Siz ne getirdiniz oraya? Ya Lolacığım ne getirdik? Bak bak, renkli havuz getirdik.
Ne?
Ya Chelsea gördün mü? Renkli havuz getirdik size. İnanmıyorum. Arkadaşlar gördünüz Ne kadar güzel renkli havuz.
Çok çubuğu.
<gasps> Soktun mu anneciğim hemen onu oraya?
Hayır, kendisi değildi.
Arkadaşlar hemen Chelsea girdi. Sen bu tarafa geç o zaman Duru.
<laughs>
Ama mavi benimdi.
O benim be bebeğim değil ki.
Ha, Lola'yı mı istiyorsun sen? Sen tamam buraya gel o zaman. Zaten ben pembe havuzu istiyordum. Ay çok güzel olmuş. Duru, ellerin mavi pembe oluyor.
Evet.
Aa, hadi ben de havuza girmek istiyorum.
Tamam, ben üstümü çıkartayım şöyle.
Ay arkadaşlar bu kızlar mavi oldu, gördünüz mü? Aa, ellerim mavi oluyor.
Ya! Ya! <laughs>
Duru. Ay Duru, halıya sıçrattın hep, halıya sıçratma. <laughs> Evet.
Anne, nasıl tutacak bu?
E, sabunlayacağız, çıkacak anneciğim. Ama halıya, halıya değdirme, çok uğraşırım halıyı temizlerken.
Saçımı bakıyor.
Arkadaşlar gördün mü? Bakayım saçlarına. <gasps> Saçları kırmızı oluyor.
Şurada ellerimi yıkayayım ya.
Bakalım çıkıyor mu ellerimiz? Evet arkadaşlar, güzel sabunlu suyla yıkarsak çıkar.
Şurada ellerimi yıkayayım ya.
Yıka bakalım. Chelsea masmavi oldun. Hemen gidip küçük bebeklerimizi de almamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen gidip küçük bebeklerimizi almamız gerekiyor. Küçük bebeklerimize göstermemiz gerekiyor renkli havuzu. Evet dur bak, küçük bebekleri de getirdim.
Ne? Reklam mı? Benim kolyem çok olmuştu.
Duru, bu kıpkırmızı oldu Lola'ya. Baksana şeye benzedi. Hmm, Uğur Böceği kız var ya Duru, Uğur Böceği.
Ne oluyor ya?
Uğur Böceği kıza benzedi kıpkırmızı olunca.
Dur dur dur.
Aa, çok güzel oldu renkli havuz. Ay Duru, her yeri ıslatıyorsun, her yeri.
Oy, şurada ellerimi yıkayayım ya.
Ay arkadaşlar bakar mısınız, halı falan her yer kıpkırmızı oldu ya. Duru hiç dikkat etmiyorsun ama.
Ne? Haklı bu.
Bak bak beni hiç duymuyor bile arkadaşlar.
Haklı bu, haklı bu.
Renkli havuza bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu.
Haklı bu.
Chelsea tek kaldı.
Aa! Aa, herkes.
Biraz bunları da buraya alalım. Hı, yüzün bak.
Ama sende iki tane var.
Aa, masmavi oldu.
Sende iki tane var.
E buraya niye koydun? Al üç tane.
Hayır bu bu. Ben burada yüzmek istiyorum ya.
E niye onu almıyorsun?
Ama ben o orada yüzmek istiyorum.
İyi tamam al o zaman. Heh, al. Evet arkadaşlar orada yüzmek istiyormuş diyor.
Ne?
Hadi biraz burada yüz. Aa, Duru üstüne bak. Üstüne bak anneciğim, ne yaptı? <laughs>
Meşguller yıkayacağız bunları.
Ya yıkayacağız da hep halıya döktün. Dur şu Barbie evini biraz geri şey yapalım. Hı, biraz daha bu tarafa gel. Ay Duru, Duru hiç dikkat etmiyorsun. Arkadaşlar şuraların haline bak, ben mahvoldum ya. Her yere döktün. Allah. Ne yapacağım artık, foşur foşur Ey, çıkartacağım şimdi spreyleri falan sıkacağım.
Ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim.
Ay, hiç iyi fikir olmadı sanki bu. Değil mi Duru?
Aa, en çok benimkini beğendiler. Seninkini beğenmediler.
Benimkini beğenmediler mi? E aldın bütün kızları, çocukları oraya.
Bak hep hepsi. E, biz geldik buraya.
Bak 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 nasıl yüzdürüyor. Aldı bütün bebekleri. Duru hoşuna gitti mi renkli renkli böyle? He?
Evet.
Gitti tabii. Duru umarım o ellerin çıkar. Arkadaşlar kıpkırmızı oldu Duru'nun eli. İnanmıyorum, kıpkırmızı oldu. Bir maviye sokuyor, bir kırmızıya sokuyor. Bakar mısınız ellerine? Hayır Duru, ne yapıyorsun anneciğim?
<laughs>
Dikkat etmen gerekiyor. Her yere öyle. Hayır Duru, hayır. Hayır, her yer bak ne oldu arkadaşlar, artık leke çıkartıcıyla sileceğim buraları.
Bak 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 ne?
<gasps> Asel Duru.
<laughs>
Arkadaşlar Asel Duru hep döktü.
Bir şey olmaz artık yıkayacağız.
İnanmıyorum. Artık yıkayacağız da böyle nasıl duracaksın? Kalk üstünü değiştirelim hadi kalk. Arkadaşlar her yer battı. Halımızı kaldırdık, onu temizledik bir güzel, bu halımızı temizledik. Çok deterjan koktuğu için götürdüm onu buradan. Dur bakayım ellerine. Ellerine bakayım. Arkadaşlar o kadar yıkamamıza rağmen hala pembelik kaldı.
Biraz aç, biraz açıldı ama
Evet ama bakayım ellerinin üstüne, şu tırnaklarına bakayım. Döndür. Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle pembelik kaldı resmen. Yani elinize böyle pembelik falan kalsın istiyorsanız ne yapsınlar? Oynasınlar. Ama kesinlikle halının üstünde oynamayın. Dur biz niye düşünemedik halının üstünde oynadık ya?
parkede oynayabilirdik. Niye aklımıza dönmedi?
Evet, parkenin üstüne dökülseydi hemen bezle silerdik arkadaşlar. Hiç aklımıza gelmedi. Canım çıktı halıdan lekeleri çıkartacağım diye, biliyor musunuz? Neyse artık. Sen ne yapıyorsun orada?
O bu, bu bulaşık yıkıyor.
Bulaşık mı yıkıyor? E niye Lola'nın Barbie evinden çıkarttın onları? Kağıdı falan da çıkartmışsın hep. Ay arkadaşlar valla çok eğlenceli renkli renkli oynamak.
Bu duş kapısı.
Ama işte halının, halının üstünde oynamayın, tamam mı? Balkonda oynayın, bahçede oynayın, terasta oynayın, parkenin üstünde oynayın ama halıda oynamayın.
Anneciğim. Anne. Kapıyı açar mısın?
Çıkırt, hoş geldin. <laughs> Evet arkadaşlar, velhasıl videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hemen mi?
Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın.